Merhabalar. Şu an Çanakkale'deyiz. İskenderun Heripus çok sesli korosuyla Çanakkale'ye gelmişken şehitlik ziyareti yapıyoruz. Şu an araba vapurundayız. Şehitliğe doğru gidiyoruz. Bir etrafı gösterelim. Şu an çok aşırı bir rüzgar var. Bakalım <laughs> gidince göreceğiz. Evet, birazdan şehitlikte tekrar görüşmek üzere. Şu görmüş olduğunuz raylarla top mermileri taşınıyordu arkadaşlar. Şu gördüğünüz alanda da toplar mevcuttu. Şu görmüş olduğunuz raylar üzerinde topların açıları ayarlanmış oluyordu savaş gemilerine göre. Bu arkamda görmüş olduğunuz top Seyit Onbaşı'nın kullandığı top değil ama İngiliz topudur bu. Seyit Onbaşı'nın kullanmış olduğu top Alman markası olan bir toptu. Ama o topun akıbeti bilinmiyor ama onu temsilen buraya bir İngiliz topu yerleştirilmiş. Seyit Onbaşı'nın o İngiliz gemisine ateşlediği merminin olduğu top tam bu bölgedeydi. Şu an Şahindere Şehitliği'ndeyiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz yerler, taşlar, mezar taşları ve mezarlar. Bunun şansı olmaz ama Çanakkale şehitleri arasında en şanslı olanları tek kişilik mezarı olan ve isimleri belli olan şehitler. İkinci kademe şanslı olanları da toplu mezarlarda ismi belli olanlar. Bu arkamda görmüş olduğunuz bir toplu mezar. Şimdi ana şehitliği gezeceğiz arkadaşlar. Bu kenarlarda askerlerin künyeleri gibi doğum yerleri, savaşa katıldıkları yerler yazıyor. Şimdi haydi orayı gezelim.
Şu an şehitlik gezimizde Hilali Ahmar'dayız. Burası Kızılay'ın bir hastanesi. Evet, duyduğunuz gibi top, tüfek sesleri de var. Burada bal mumundan heykeller var. Görüyorsunuz. Şimdi burayı gezdireceğiz size. Evet, şu görmüş olduğunuz çadırlarda ameliyatlar yapılıyordu. Hatta bazen morfin bulamadıkları için ya da ellerindeki morfini daha idareli kullanmak için bazı ameliyat edilecek askerlere morfin yerine su ya da herhangi başka bir şey enjekte ediliyordu. Psikolojik olarak hazır olması için, ama acı içerisinde bazı askerlerimiz anestezi yapılmadan ameliyat ediliyordu burada. Şimdi görmüş olduğunuz Kızılay binasının içerisini gezeceğiz arkadaşlar.
Gel.
Şu an Çanakkale Şehitler Abidesi'ndeyiz. Burada mezarlar var, görüyorsunuz. Şimdi buraları gezeceğiz.
Bu arkamda görmüş olduğunuz mezar Meçhul Asker Mezarı. Meçhul Asker Mezarı şuradan geliyor. Çanakkale Savaşı bittikten sonra bir Avustralya askeri buradan giderken yanında bir anı götürmek istiyor. Kimi insan ağaç yaprağı, kimi insan bir toprak parçası alıp götürür hatıra olarak. Ama bu asker bir kafatasını alıyor. Bir ölmüş askerin kafatasını alıyor ve ülkesine götürüyor. Seneler sonra bu kafatasını alıp götüren askerin ailesi bundan rahatsız oluyor ve Türk Büyükelçiliğine bizim tavan aramızda böyle böyle bir şey var, bunu size teslim etmek istiyoruz diye bildiriyorlar. Türk Büyükelçiliği de buraya getiriyor ve bu mezarlığa gömülüyor. Türk mezarı olduğu da kesin değil. Bununla ilgili bir araştırma, çalışma da yapılmamış bugüne kadar. Ama Türk olduğu düşünülüyor. Artık neye inanıyorsak her çeşit söylentiler var. Hani o asker belki ölen bir Avustralyalı askeri bile götürmüş olabilir yanında. Ama Türk olduğunu iddia ederek götürüyor. Bu şekilde meçhul asker, evet, tabelada da üstünde yazıyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz yapıtta Şehitler Abidesi. Boyu 41 metre 70 santimdir. Şimdi daha yakından göstereceğim size. Şimdi 57. Piyade Alayı'ndayız. Atatürk'ün Çanakkale Savaşı'nda ilk tarih sahnesine çıktığı ve kendi başına inisiyatif aldığı bölgeye geldik. Şimdi burayı gezeceğiz. Şu an Conkbayırı'ndayız. Atatürk burada gazi olmuştu, yaralanmıştı. Patlayan bir bombadan sıçrayan şarapnel parçası Atatürk'ün tam kalbine doğru isabet etmişti burada. Ama annesinin hediye ettiği saat onun hayatını kurtarmıştı bu bölgede. Şimdi o bölgeyi gezeceğiz.
Şu an siperlerin olduğu bölgedeyim. Bu siperler gerçektir fakat tahta duvarlar sonradan turistik amaçla eklenmiştir. Normalde Çanakkale Savaşı'nda bu tahta duvarlar yoktu. Bir de 1960 senesinde belgesel çekimi için siperlerin içi temizlenmiş ve turistik hale getirilmiş. Şu an Anzak Anıtı'nın önündeyim. Conkbayırı'nda Anzak Anıtı her sene 25 Nisan'da buraya Yeni Zelandalılar gelir ve burada bir anma töreni yaparlar. Bazen cumhurbaşkanları bile gelirler. Şimdi size burayı gezdireceğim. Conkbayırı'nda Çanakkale gezimizin sonuna geldik. Elimden geldiğince, imkanlarım dahilinde, vaktim yettiğince size önemli noktaları göstermeye ve öğrendiğim şeyleri aktarmaya çalıştım. Hatalarım olduysa affola. Buradan hepinize sevgiler gönderiyorum ve Çanakkale şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve ruhları şad olsun diyorum. Onlar sayesinde bugün buralarda özgürce yaşayabiliyoruz. Onlara minnet borçluyuz. Herkese hoşça kalın.